Bakayım.
Son zamanlarda meydanlarda kilo boy oranına ölçüm yapıyorlar.
Evet.
Sizce Sivaslılar kilolu mu?
Vallahi ben ben şey kilo şey yapmadım ama bilemem orasını.
Kilolu musunuz sizce?
Hiç tartmadım.
Hiç tartılmadı.
He. Hiç tartmadım hanım kız.
Kilo önemli mi sizce?
Önemli. Şu şişko iyi diye, şişman iyi diye en zayıf olacak.
Sivaslılar genelde kilolu, evet.
Sizce efendim?
Ben hiç cevap veremeyeceğim, halim yok.
Tamam. Neden kilolular sizce?
Dengesiz besleniyorlar, ekmeği çok yiyorlar. Yani un, un mamullerini çok yiyorlar. Ondan bilinçsiz olduklarından dolayı kilolular.
Siz kilolu musunuz?
Evet.
O da ben de görmüyorsun halimizi.
Evet.
Ne kadar fazlanız var?
En az on kilo fazlam var.
Var var.
Kilo yaş ilerledikçe önemli bir nokta mı sizce?
Tabii ki.
Tabii tabii.
Zayıflamayı düşünüyor musunuz?
Vallahi elimden geldiği kadar çalışıyorum. Normalde kışlar İstanbul'da kalıyorum. Yazın ben buraya kilo vermek için geliyorum. Bahçede, bağda bir şeyler yapıyorum, çalışıyorum. Biraz da veriyorum da yani. İstanbul'a gittiğimde daha farklı oluyorum yani.
Peki.
Normal abla. Sivas'la normal.
Normal.
He.
Siz kilolu musunuz sizce?
Ki, ki, kiloluyum ben.
Ne kadar fazlanız var ortalama?
Var canım, doksan iki kiloyum ya ben.
Zayıflamak için bir şey yapıyor musunuz?
Yok, hiç de bir şey yapmıyorum.
Zannetmiyorum ya. Kilolu değildir.
Siz kilolu değilsiniz gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet.
Kilolu var mı etrafınızda, çevrenizde?
Var, var.
Zayıflamak için bir şey yapıyor mu sizce?
Zannetmiyorum yapmazlar.
Kilo önemli mi peki?
Zannetmiyorum, o önemli değil.
Sizce Sivaslılar kilolu mu?
Kilolu.
Benden belli oluyor.
Estağfurullah. Neden kilolular sizce?
Eee, çünkü Sivas'ın yemekleri çok güzel. <chuckles> Evet, hanımların da bence eli çok lezzetli.
Çok lezzetli.
O yüzden hepimiz yemek yemeyi seven bir toplumuz. Bence o yüzden de biraz kiloluyuz.
Ve çok becerikliler gerçekten.
Balık etliyiz.
Balık etli.
Öyle de
<laughs> Peki hiç e, böyle zayıflamak için bir şey yapıyorlar mı? Kilolarına dikkat ediyorlar mı?
Ya benim tanıdığım birçok insan evet ediyor. Spora gidiyor, diyet yapıyor. İşte marka söyleyebiliyor muyum?
Yok. Yani söylerseniz keserim orayı, sorun değil.
Tamam. Yok, kesmeyin o zaman. Başka ürünler kullanıyorlar. Bitkisel çay içiyorlar. Benim çevremdekiler böyle.
Siz kilonuzu korumak için neler yapıyorsunuz?
Aynen. Ya, biz ikimiz de pilates yapmaya özen gösteriyoruz, yürüyüş yapıyoruz ama dönem dönem ikimizin de kaçırdığı şeyler oluyor işte. Yani gerçekten her şey çok lezzetli olduğu için dayanamıyoruz herhâlde ya da spor artık belli bir zamandan sonra çok yorucu geliyor, vazgeçebiliyoruz ama genel anlamda iyi.
Mesela su diyeti çok yapıyorum. Çok sev severim. Önceden oruç tutuyordum. Yine oruç tutlarım devam ediyor ama su diyeti de çok lezzetli bir şey.
Ben ne bileyim ha, hep zayıf işte gördüğün gibi. Ben kiloluyum.
Birazcık.
Ne kadar fazlanız var?
<laughs> Var bir on kilo, on beş kilo.
Neden kilolusunuz sizce? Çok mu yiyorsunuz?
Yok, ondan ne ya? Spor fazla yürüyüş yapmadığımız için herhalde.
Ama mesela Sivaslılar genelde böyle istasyon caddesine gidip gelir. Yaramaz mı o? İşe yaramıyor mu?
Yok tabii o yaramaz ya. Normal böyle rutin e, spor yapmak gerekir tempolu bir şekilde. Yani o işi o şekilde yapmak lazım. Yoksa böyle çarşıya çıkayım bir iki yürüyeyim falan, o yürüyüş olmaz.
Sivaslılar değil de genelde Türkiye'de ben fazla kilolu insan göremiyorum. O da zaten beslenmeye bağlı olarak düşünüyorum ben.
Yok mu Türkiye'de kilolu?
Sayılmaz. Dünya şey, şeylerine baktığım zaman, yani standartlarına baktığım zaman ben zannetmiyorum yani.
Siz kilolu musunuz sizce?
Ben değilim. Ben zaten altmış iki kiloyum.
İdeal.
Boy, boyum bir yetmiş dört. Zayıfım bile. Yani iyiyim daha doğrusu, çok şükür.
Var mı çevrenizde kilolu insan?
Var tabii canım. Yani şimdi normal <laughs> kilolu derken yani kilodan kiloya fark var şimdi. Kilo neye göre? Boya göre mi? Şimdi kısa boylu olur. Diyelim ki bir altmış boyundaki bir hanımefendinin yetmiş kilosu olduğu zaman çok kilolu görünüyor. Aslında çok kilo değil normal şartlarda. Ama işte boy kısa olduğu için öyle görünüyor.
Şu an hiç kilolu göremiyorum. Pek de fazla kilo.
Hiç yok mu kilolu?
Yok yok.
<laughs> Özür dilerim.
Va- vardır belki de göremiyorum. <laughs> He.
Ee, yok yani Sivas'ta kilolu.
Vardır illa, olmaz olur mu yani, kilolu olan vardır, kilolusu olan vardır yani.
Kiloludur.
Kilolu değil. Herkes karını yiyor. Kimse karışmasın bizim kilomuza.
Hani var ki.
Var ki yiyik. Yani kimse ilgilendirmez bu.
Peki neden kilolular sizce Sivaslılar?
Ya Sivas'ta iş oranı şey değil. Bayanlar yani çok çalış çalışma şeyi yok alanı gerçekten. Yani bazı bayan ev hanımı oluyor. Oturdukları yerde mecbur hamur işleri. Sivas hamur işini seven bir memleket. Yani bence ondan evet yiyor.
Kilolu.
Kiloluyuz evet.
Evet.
Neden kilolular sizce?
Yanlış beslenme, evet, hamur işi fazla.
Hamur işi çok.
Yani yemekleri mi güzel, bu yüzden mi çok yiyorlar yoksa spor mu yapmıyorlar?
Yemekleri de güzel de Türkiye'nin genel olarak yemekleri güzel bence. Ama çok ekmek tüketiminden falan bence kilo.
Hamur işinden dolayı.
Evet, hamur işi.
Çok sevdiğimiz için hamur işini.
Peki sizin, sizin ne kadar fazlanız var tahmini?
Benim mi? <laughs> Söylemese üç dört.
Olur. Sizin?
Benim bayağı var. on kilo var.
Vallahi Sivaslılar normal kilolu.
O nasıl oluyor?
Çok da kilolu değil yani. Ben ha şimdi derim kilolu muyum?
Siz kilolu musunuz?
Kiloluyum. Niye diyeceğim?
Neden?
Ben elli iki kiloda güreşiyordum dikim evinde, askeri dikim evinde. Şimdi oldum seksen yedi kilo. İşte kiloluyuk. Ama zarif, güzel.
İtibarına, yemeğine, yiyeceğine dikkat eder de yeşilinden, şundan bundan ama hamur yudak, makarna yiyek, hıngel yiyek, kete yiyek dersek kilolu oluruz. Ne oluruz? Ondan sonra da şuradan şuraya gidip gelişi fıs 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 öteriz.
Kilo önemli mi sizce?
Önemli değil.
Değil mi?
Önemli, önemli.
Önemli mi değil mi?
Tabii. Kilo önemli değil. Niye kilo oldun mu? Rahatsızlık var.
Anladım. Peki siz zayıflamak için bir şey yapıyor musunuz?
Vallahi işte bir şey yapmıyorum.
Hiç.
Ha yemek sabahleyin pek ekmek yemiyorum. Ekmek yemek çok kilo aldırıyor.
Kilolu.
Kilolu mu?
Kilolu.
Neden kilolu sizce?
Spor yapmadığından, yürüyüş yapmadığından kilolular. Biraz da fazla yiyorlar.
Ne yiyorlar da bu kadar kilo oluyor?
Valla bilemiyorum. Yiyorlar.
Sivas yemekleri mi kilo aldırıyor?
Spor yapmıyorlar, yürüyüş yapmıyorlar. Bak ben on beş kilometre yol yürüyüş gidiyorum. Giderken de arabaya binip gidiyorum.
Tabii kilolu. Bayanlar ki daha kilolu.
Neden kilolular?
Çok yediklerine.
Ne yiyorlar bu kadar da kilo oluyorlar?
Kadın rakısı var, bilmiyor musun?
Nasıl?
Kad- bayan rakıları var. Ha, bat bat.
Ha, bat.
Bu ya.
Ha, bat yemekten mi kilo alıyorlar?
Tabii o kilo aldırır adamı.
Normal mi? Siz kilolu musunuz sizce?
Ben kendim kiloluydum da düştüm ben.
Düştünüz mü? Zayıfladınız mı?
yüz on kiloydum, seksen üç kiloya düştüm.
Nasıl zayıfladınız?
Ha buraları kısarsan Tayyip de biraz vermedi şükür, çok şükür.
Her ilin e, farklı bir şey oluyor. Her ilde illa kilolu olanlar da var, zayıf olanlar da var. Ama Sivaslılar, e, şimdi Sivaslıların yerleri burada değil. Çoğu İstanbul'da, e, büyük şehirlerde. Ta eski zamana dayalı buradan gitmişler. Buradaki insanlar e, genelde yaşlı kesim. Tabii insan yaşlandıkça ister istemez obez oluyor, ne bileyim hasta olanlar oluyor. Hafif kilolu oluyorlar. Yani Sivaslılar kilolu mu değil mi biraz e, gerçekleşmiş olabilir. Yani kilolu olanlar e, o e, kilolu olma olasılığı yüksektir.
Bence Sivaslılar kilolu değil. bir seksene seksen ideal vücut ölçülerine diye tahmin ediyorum.
İdeal dediniz siz.
Evet.
Peki. Efendim abiye de sorun.
Onlar göbekli.
Bunlar göbekli. Göbekliler kilodan sayılmıyor mu?
Evet, onlar bizim sen onlar Türk kası ya.
Ha, göbek.
Öyle mutlu ediyorlar kendilerine.
Bizce Sivaslılar e, biraz kilolu, e, sağlık açısından dikkat etmeleri gerekiyor. E, yemek beslenmek değildir. E, oturduğunda çeşitli gıdalardan alınması gerekiyor. E, hamur yönlü, tahıl yönlü beslendiğimiz için, ekonomik şartlar bozuk olduğu için mecbur bu şekilde beslenmek zorunda kalıyor halkımız.
Bence Sivaslılar kilolu. Çünkü bizim buranın yemekleri çok lezzetli. Ee, ben Türkiye'nin çoğu yerine gittim, gezdim. Ama Sivas'ınki kadar e, böyle güzel yemek yapan yer hiç ben görmedim. O yüzden de kilolu olduğunu düşünüyorum yani.